Hello everybody, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hoca English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay. Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimiz okuma yapacağız. Konumuz, başlığımız A Man Rescued Us. Haydi başlayalım. Tabi başlamadan önce sağ alt köşemizde abone ol tuşuna basarsanız memnun olurum. Arkadaşlar bazı telefonlarda yan çevirerek çıkıyor. Ona dikkat ederseniz sevinirim. Evet, ben önce bir kere okuyayım, siz tekrar edersiniz sonra. A man rescued us. Hello, I am Zeynep. I am from Manisa. I am a student at Middle East Technical University in Ankara. This is my third year at university. I stay in a private dormitory here. I enjoy being in Ankara, but I miss my hometown. So I often go to Manisa. I call my friends to meet somewhere. We usually meet in the garden of our high school as we used to meet years ago. I want to tell you a memory which I can't forget. As I told you above, we usually used to meet in our high school garden. We used to play volleyball, basketball, hopscotch and other games. It was a sunny and hot day when I called my friends. Everybody came, but Aisha couldn't come because she was ill. At first, we visited Aisha at her home. Then we went to the school garden and started to play volleyball. While we were playing, two big dogs came into the garden. We tried to escape. They were running after us. We were screaming loudly. Fortunately, a man ran towards the dogs and rescued us. We were scared and exhausted. We thanked the man and went our homes. Okay, a man rescued us. Bir adam bizi kurtardı. Hello, merhaba, I am Zeynep. Ben Zeynep. I am from Manisa, ben Manisa'danım. I am a student at Middle East Technical University in Ankara. Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde öğrenciyim. This is my third year at university. Bu üniversitede benim üçüncü yılım. I stay in a private dormitory here. Burada özel bir yurtta kalıyorum. I enjoy being in Ankara. Ankara'da bulunmaktan hoşlanıyorum. But ama I miss my hometown. Ama memleketimi özlüyorum. So bu yüzden I often go to Manisa. Sık sık, sık sık Manisa'ya giderim. I call my friends to meet somewhere. Bir yerlerde buluşmak için arkadaşlarımı çağırırım. We usually meet, genellikle buluşuruz, in the garden of our high school. Lisemizin bahçesinde buluşuruz genellikle. As we used to meet years ago. Yıllar önce buluştuğumuz gibi. I want to tell you a memory which I can't forget. Unutamadığım Bir hatıramı size anlatmak istiyorum. As I told you above, yukarıda size söylediğim gibi, anlattığım gibi, we usually, genellikle used to meet, buluşurduk, in our high school garden, lisemizin bahçesinde buluşurduk. We used to play volleyball, basketball, hopscotch and other games. Voleybol, basketbol, seksek ve diğer oyunlar oynardık. It was a sunny and hot, hot day when I called my friends. Arkadaşlarımı çağırdığımda sıcak ve güneşli bir gündü. Everybody came. Herkes geldi. But Ayşe couldn't come. Ama Ayşe gelemedi. Because she was ill. Çünkü o hastaydı. At first, önce, ilk önce we visited Ayşe at her home. Evinde Ayşe'yi ziyaret ettik. Then, daha sonra we went to the school garden. Okul bahçesine gittik and started to play volleyball. Voleybol oynamaya başladık. While we were playing, biz oynarken two big dogs came into the garden. İki tane büyük köpek bahçeye girdi. We tried to escape. Kaçmaya çalıştık. They were running after us. Arkamızdan koşuyorlardı. We were screaming loudly. Biz gürültülü bir şekilde çığlık atıyorduk. Fortunately, çok şükür ki, iyi ki, neyse ki, a man ran towards the dogs. Bir adam köpeklere doğru koştu and rescued us. Bizi kurtardı. We were scared and exhausted. Korkmuştuk ve yorulmuştuk. We thanked the man. Adama teşekkür ettik and went our homes ve evlerimize gittik. Evet arkadaşlar, biraz hızlı okudum ama konumuz bu şekilde, okuma parçamız. Siz de bol bol okursanız, Türkçesine çevirmeye çalışırsanız, okumayı tekrar ederseniz faydalı olur umarım. Kelimelerin çoğunu buraya yazdım alt tarafa. Buradan bakabilirsiniz. Tabii diğer bilmediğiniz yukarıda kelimeler varsa onları da sözlükten ya da internetten bulabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beğenip paylaşırsanız ve sağ alt köşeye basıp da abone olursanız memnun olurum. See you later.